MASKİ Genel Müdürlüğü ekipleri yıllardır kanalizasyon hatlarında yaşanan problemler nedeniyle mağdur olan Saruhan Mahallesi 2201 sokakta yaşayan vatandaşların sorunlarını çözüme kavuşturdu. Çözmer'e gelen vatandaş talepleri üzerine harekete geçen Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekipleri restorasyon ve tamirat çalışmalarında sona gelinen Yiğitbaş Veli Camisi'nin ve sokakta bulunan apartmanların parsel hatlarının bağlandığı kanalizasyon hattının çalışmalarını tamamladı. Mahalle sakinlerinden 85 yaşındaki Ramazan Sevgili, mahalleli olarak şimdiye kadar mağdur durumda olduklarını belirterek teşekkürlerini iletti.
Şimdi yapıldığı için mahalle adına onlara çok teşekkür ederim. Müdürümüze, bu belediye başkanlarımıza bu işlerden bizi kurtardı, bu sıkıntıdan kurtardı.
Vatandaşlar tarafından Çözmer'e konuyla ilgili taleplerin yapıldığını vurgulayan MASKİ Genel Müdürlüğü Kanalizasyon Dairesi Başkanı Mümin Deniz yapılan hizmeti anlattı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi MASKİ Genel Müdürlüğümüz bu bölgede Yiğitbaş Veli Camii'nin tamiratı ve çalışmaları tamamlanma aşamasında bizden talep ettikleri kanal hatları ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yaptığımız bu kanal çalışması gerek apartmanların parsel hatlarının bağlanmasında fayda sağlayacak, gerekse Yiğitbaş Veli Camii'mizin de parsel hattını bağlamak suretiyle bu bölgenin geneline de hizmet etmiş olacağız. Bu çalışmayı tamamlıyoruz bugün. Vatandaşımıza hayırlısı olsun.